Aklınla mı hareket edersin, kalbinle mi?
Ee, seviyorsam kalbimle, sevmiyorsam aklımla hareket ederdim.
Aklımla.
Kalbimle hareket ederim.
Aklımla hareket ederim.
Aklımla.
Aklımla.
Aklımla tabii ki de.
Aklımla.
Aklımla hareket ederim.
Aklımla. Kalbimle.
Aklımla. Aklımla isterim ama kalbimle ediyorum.
Genelde aklımla. Aklımla kanka ya. Her zaman.
Kalbimle.
Kalbimle hareket etmeye çalışıyorum. Yerine göre.